Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte General Mobile E-Tab 5'ten dosya yöneticisi olmadan video oyun yüklemeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bende dosya yöneticisi yok. Bunun için Eva Market'ten Adobe Reader'ı indiriyoruz. İndirdik gördüğünüz gibi. Buradan belgelere geliyoruz. Evet. Şimdi ben Subway Surfers indirmiştim şeyden, app internetten. Bunun için sıfıra geliyoruz. My Favorite'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Subway Surfers APK. Bunu taşı diyoruz. Bunu nereye taşı? Legacy'ye geliyoruz. Download. Download'a değil. Sıfırdan seçelim. Download'a taşıyoruz. Ya. Legacy'den Download. Neyse ikisi de ayrılmış. Taşı diyoruz. Taşıdık. Şimdi geri gidiyoruz. Download'a geliyoruz. Bunları siliyoruz arkadaşlar. Bunları sildik. Şimdi Eva Market'e giriyoruz. Evet, Eva Market yükleniyor. Buradan internet hızınıza göre bir uygulama seçin. Benim internet hızım yavaş. Bana 20 MB'lık bir uygulama benim işimi görür. Ama internet hızınız çok fazlaysa Looking Forward indirin. Çünkü o 100 MB zaman sınırınız var bunun için. Evet, açıldı. Kaç megabaytmış bu? 4.3 Bonibo. 20 MB indir ve kur diyorum. Hemen zamanımız daralmaya başladı şimdi. Evet, gördüğünüz gibi 130 APK. Durun. Evet, 130 APK'yı buradan siliyoruz. Tamam. Bunun adını değiştiriyoruz. PDF, hayır. Bir dakika. Evet. Bunu 130 nokta APK yaptık. Bitti diyoruz. Evet. Buradan Eva Market'e giriyoruz. Evet, uygulama yükleniyor gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan şurada bir bildirim gelecek.
Subway Surfers kuruldu diye. Evet, şu an iniyor %65, %67, 72, 74. Hadi çabuk biraz. Dosya yöneticisi olmadan da böyle oyun yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. %86, %87. Hadi. Yüzde kaç oldu? 87 hala. Evet. Burada aksiyon. Tamam, şimdi buradan geliyoruz. Tableti yeniden başlatıyoruz. Tamam diyoruz. Evet. Tableti yeniden açıyoruz arkadaşlar. Tablet yeniden açılıyor. Adobe Reader'dan işlemimizi yaptık. Dosya yöneticisine gerek duymadan. Şimdi açılıyor. Olmuş mu bakalım. Muhtemelen oldu bence. Olmadıysa tekrar deneyin arkadaşlar. Bunu oluyor. Ben Subway Surfers'ı indirdim. Yani ben indirdim. Geri sildim video çekeceğim diye. Evet, Minecraft Nusrat olmuş sanırsam. Evet, olmuş arkadaşlar. Video bu kadar.